Hay Day Malzeme Deposu kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Onur. Bugün gördüğünüz gibi doksan iki seviyeden doksan üç seviyeye çıkacağız arkadaşlar. Çok az bir puanımız geldi. Onu birazdan yaparız. Şurada yeni bir etkinlik gelmiş. Al diyor. Şöyle gördüğünüz gibi yeni etkinlikte arkadaşlar. Ee, görev al diyor. Görev alacağız, toplayacağız vesaire vesaire. Bakalım etkinlikte neler veriyormuş. Ee, kalas ahşap levha veriyor arkadaşlar. İşaret kazığı veriyor. Vida veriyor. Tokmak veriyor. Tom veriyor. Çok iyi abi. Şöyle bir şey varmış. Çivi var. Harita var. yedi tane, çok iyi. Şöyle değişik yüksek çiçek tarlası diye bir şey var. Civciv var. Ee, bulmaca parçası var ve beş tane de genişletme izni var. Hemen bunu bir yapmaya başlayalım arkadaşlar. Aa bir dakika. Ah lan lan hayır. Hayır. Ya bir dakika ben abi bir dakika ben yanlış şey <laughs> sandım bunu. Lan bir tane görev gitti. Arkadaşlar bu şey ya şimdi e, görev alıyorduk ya, ben bunu unuttum. Direkt bunun üzerine basıp şey yapacağım <laughs> sanıyordum. Neyse abi ya ben bunu şu an yapamam ki. E, ne lazımmış? Süt lazımmış. Şey lazımmış. Aha. Şunları hemen bir alalım arkadaşlar. Şunu bir halledelim. Yani ben onu yapacağım, halledeceğim sanıyordum ya. Unuttum. Direkt üzerine basıp e, ürün varsa şey yapacağım sanıyordum arkadaşlar ya. Neyse. Hemen şöyle üç tane yaptıralım. Kaç saatte yapılıyor ki bunlar? on dört dakikada. Ah tamam. E, dakikası iyiymiş arkadaşlar. Yani on dört dakika en azından yaptırabileceğim. Yanlış seçtim ama yaptırabileceğim bir şey seçmişim. E, şimdi mum yaptıracağız. Çilekli mum. Şundan arkadaşlar iki tane yaptırmam gerekiyor. Ne istiyormuş? Yumurta ve şeftali istiyormuş. Hemen şuradan şeftalilerimizi toplayalım. Şuradan yumurtalarımızı toplayalım arkadaşlar. Şu ürüne gidelim. Şunları bir yaptıralım. Ee, şundan iki tane yaptıracağız. Hemen şöyle iki tanemizi koyduk. Daha ne yaptıracakmışız? Kahve, sıcak kahveymiş arkadaşlar. Şundan kahve çekirdeği toplamam gerekiyormuş. Hemen şöyle kahve çekirdeklerini toparlıyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar. üç tane sıcak çikolata. Gene aynı yerdeymiş bu. Bunları iki tanesini yaptırdık. Buradan arkadaşlar yoğurtlu muzlu çay falan filan diyor. üç tane de bundan mı istiyordu? Evet, üç tane de bundan istiyormuş. Hemen şundan üç tane de koyalım. Ürünleri varmış. Çok süper. Şundan istiyormuş arkadaşlar. Fırında üç tane e, krema istiyormuş. Kremalarım var. Yani diğer hesaplardan alırım. Onu da yaparız arkadaşlar. Mum. Mumum var arkadaşlar. üç tane mumdan istiyor ama şurası genişlemesi lazım. Şurayı bir, bir tık bekleyeceğim. Şurası gittikten sonra iki tane onu koyacağım arkadaşlar. Bunu da halledeceğiz. Şimdi gelin seviye atlayalım abi biz. Biz seviye atlayalım arkadaşlar. Şimdi şöyle görüyorsunuz on yedi on dokuz. Yani bir görev yapmam lazım ama buralarla uğraşmak hiç, buralarla uğraşmayacağız arkadaşlar. Ne yapacağız biliyor musunuz? Ben P E S yolundakileri almamıştım. Şimdi çat diye seviye atlıyoruz abi. İzleyin.
Hemen buradaki ödüllerle seviye atlayacağız ama şuradan bir kapak fotoğrafı almak istiyorum arkadaşlar. Şuranın kapak fotoğrafını bir çekelim şöyle, tam şu şekilde. Şuradan da ilk baştaki ödülü alayım abi. Hemen bir tane seviye atlayalım. doksan üç seviyemiz, hadi hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Evet, tebrikler, seviye atladın, doksan üç olduk. Hemen ne vermiş arkadaşlar? İki tane tarla vermiş. Çörek otlu buzlu içecek vermiş abi. Ee, sade buket vermiş. otuz dakikada tamamlanıyor. Pelling sabunu. Pelling sabunu vermiş. Ee, dolgulu donut vermiş. on tane de elmas vermiş arkadaşlar. Çok güzel. doksan üç seviyemizde hayırlı uğurlu olsun abi. Gerçekten çok güzel oldu. Şöyle fotoğrafını aldım zaten. Devam et diyelim abi. on tane elmasımız geldi. Hatta burada arkadaşlar ee, X P'lerim var. X P'leri şu an için bekleteceğim. Almadığım X P'ler var burada. Bunlar şimdilik beklesin arkadaşlar. Gene böyle tam seviye atlarken yardımımıza bunlar yetişir abi. O yüzden buradakiler bekliyor. Evet, şimdi neler gelmişti? Bal, buzlu muzlu değişik değişik bir içecekler falan gelmişti. Çiçek gelmiş arkadaşlar şöyle. Tabii ki şakayık lazımmış. Şakayık olmuş mu bilmiyorum. Buralardan bir yerlerde şakayık olmuştur. Hanginizden <laughs> şakayık? Şakayık var mı buralarda? Yok galiba, bilmiyorum ki. Şuraya da toparlamış olalım ya. Aslında görevlerden ah be, keşke toparlamasaydım ya. Of. Vallahi arkadaşlar benim yaptığım hataları yapmayın. Çünkü şu görevlerde toplama görevi de olabilir. O yüzden yapmayın, toplamayın. <laughs> Şimdi gelin şuradaki seviyemizi atlatalım abi. Burayı da merak ediyorum çünkü. Şu anda gördüğünüz gibi kasaba şehri şöhret seviyemiz dokuz seviye. Hemen şunu da on seviye olalım arkadaşlar. Ben bunları bekletmiştim. Verin bakalım hediyelerimizi. Şöhretimizden de on seviye olalım. on bir alınca oluyor mu hemen? Olmadı. Umarım oluruz herhalde. Dibinde kalmış. Ben olacağıma inanıyorum ama. Hadi burası da atlasın artık. Dayı, dede. Aha yirmi altı verdi lan dede. Aha olduk. Evet, tebrikler. Şöhret seviyesi de atladı. Şuranın da fotoğrafını çekelim arkadaşlar. Ee, on elmas da buradan geldi. Şöhret seviyemiz ona yükseldi arkadaşlar. Şurada bir şey var. Bu ne abi? Kaya örneği. Kaya örneği diye bir şey açılmış. Burada da elmaslar. Kaya örneği olayı neymiş arkadaşlar? Merak ettim. Kaya örneği ne lan? Bu şey mi? Ee, sadece böyle bir yapı mı bu? Yani bu kasabada bunlar gezerken buna mı bakıyor? Anlamadım ki, dur yanlış tarafta başka bir yere gittik. Yani kasaba ziyaretçileri buna mı bakıyor arkadaşlar? Öyle bir olay mı? Yani süs mü bu? Galiba süs galiba. Alın. Ortaya koyacağım. Kaya örneğini inceleyin kardeşim. Bunun üzerinde ee, orangutanların resmi var. Ne bileyim, ceylan geyik var.
Deve kuşu var. Ee, ne yazıyor burada? Milattan önce dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz milyar dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz senesinden falan bir şeyler bir şeyler <laughs> herhalde arkadaşlar. Böyle bir şey aldık. on elmasımızı aldık. Şöhret seviyemizi yükselttik. Buradan arkadaşlar artık bunu on seviye yükseltebiliyorum. Şu malzemelerden bende vardı. Aslında şu malzemeleri iki dakika toparlasak mı? Yani demir kalıp on beş tane olabilir. Platin her türlü var. Rafine kömür. Tamam, bunları toplayalım arkadaşlar. on beş on beş on beş toplayacağım ama e, bende yer var mı abi? Benim kasa dolu. Kasa dolu. Abi bir dakika, kasa dolu derken şuranın da seviyesini atlatacağım ben arkadaşlar. Öncelikle şunu halledelim. E, buraya ürün almam gerekiyor. Çivi bulacağız. Vida bulacağız ve ahşap levha bulacağız. Hemen hızlı bir şekilde ama şurayı bir boşaltmamız gerekiyor. Ürünlerimizi bir artık satışa sunalım. sekiz yüz. Aslında yüz tane alma hakkım varmış. Tamam, boşaltmaya gerek yok. Kalsınlar abi. O kadar ürün biriktirdik, bunlar kalsın arkadaşlar. Şimdi gidelim biz. Ee, buradan bir görev yapabiliyoruz. Ver, ver görevi. Yapabildiğimiz görevleri verelim de üzerimizdekiler gitsin arkadaşlar. Vallahi altınlar mı altınlar her şey gitti. iki x hala devam ediyorken gönderelim. Yeni görevden geldi. Ha, şeftali ver kardeşim, şeftalileri. Ver ver, yirmi üç tane şeftali ver diyeceğim de. Ulan bir dakika. Ulan bu görevi versem mi şeftali? Zaten on üç tane şeftali. Neyse buluruz ya. Bulamazsak da ayva yeriz. Ee, bunlardan Allah, bunlar bulunacak şeyler de şu an için uğraşmayacağım. Bununla da uğraşmayacağım. Seninle de uğraşmayacağım. Seninle hiç uğraşmayacağım. Tamam, görevi hallettik arkadaşlar. Bu arada bunlar bitiyor. Oynatma listesi bitti. Şimdi şunu halledelim. Şimdi gidelim civata bulalım. Civatayı elli dört yapacağız. Hemen bir civatayı halledelim. Sonra öbürkünden halledeceğiz. Diğerlerinin hepsini <laughs> halledeceğiz. Yani bugün burayı halletmem gerekiyor. Yani e, ambar depomuzu da yükseltmemiz gerekiyor. Onu da hemen yükselteceğim. Diğer hesaplara geçelim şimdi. Şuradan ben malzemeleri bakayım. Şimdi yirmi, yirmi tane, yok otuz tane şundan alsam otuz, kırk, elli. Aynen, vida alacağız. otuz tane. otuz tane vida hangi hesabımda var? Bir dakika, ben önce şeye gideyim arkadaşlar bir. Soya fasulyeye gidelim. Bir de ka-, çi-, çivi kaç tane alacağım? Çivi alacağım ondan. Ee, kırk, elli, e, elli, yirmi iki tane. Şuradan yirmi iki tane çivi alalım. Çivimiz var. Şuradan çivimizi alalım arkadaşlar. on, e, on, yirmi. Lan ya bak şu oyunda şurayı sevmiyorum ha. Şu köşeye çok yakın koymuşlar arkadaşlar. yirmi, yirmi iki tane çivimizi aldık. Çivi tamamlandı. Bir de bundan on tane vida alayım. Çünkü vida otuz tane falan olması lazım. on tane de vida aldım bundan. Hemen şöyle kontrol edelim.
Neredesin kardeşim? Tamam, elli dördü tamamladık. otuz dört, kırk dört, elli dört. Bir şimdi vida alacağız. yirmi tane şeker kamışında vidam var mıdır? Hemen kontrol ediyorum arkadaşlar. Yan hesapları bir anda. yirmi tane vida var. Tamam. Hemen şeker kamışına gidiyoruz. Şeker kamışım nerede? Şurada. Şöyle yirmi tane vidamızı da alalım. Ben ekledim arkadaşlar. Şuradan yirmi tane vida aldık. Bunda başka bir şey var mı? Ee, ahşap levham ne istiyordu acaba? yirmi, tamam, yirmi tane bunu da alalım. Tek tek gidelim arkadaşlar. Kafa karışmasın. Bazen başka şeyler alabiliyorum. Şundan ahşap levhadan bir tane alacağım. Tamam, tekrardan şeker kamışına gidelim. Bir tanemiz vardı orada. Gördüm arkadaşlar. Şundan bir tane aldık. Hop, bunu da aldık. Şimdi gelin buradan seviye yükseltelim. Şimdi arkadaşlar burayı da şöyle fotoğrafını çekelim hemen hızlı bir şekilde. elli dörde elli dört tamamladım. bin sekiz yüz olacak ambar depomuzda yükseltmeyi tamamladık arkadaşlar. Hop, burası da bin sekiz yüze çıktı. Şimdi ağıl depomuzda bin dokuz yüzde ama buraya ürünler alacağım. Kaç tane alma hakkım var? elli, altmış, yetmiş, seksen. Hmm. otuz, otuz beş tane falan almam gerekiyor. otuz beş tane alsak bile buraya bir faydamız olmayacak. otuz beş tane faydamız olmayacağı için şurayı bir kontrol etmem lazım. Şimdi belediye binasını yükseltmemize ne istiyor? Taş blok. Bundan bundan istiyor. Şurada bir şey yükseltecektim ben. Bir şey bulamamıştım. Şurayı yükseltecektik galiba arkadaşlar. Aa, taş bloğum yokmuş. Gitmiş. Neyse. Bunları şu an için yükseltme yapamayacağız. Daha sonra onları hallederiz arkadaşlar. Şunları tamamlayayım derken bundan yokmuş. yüz, yüz tane al, elmas mı istiyordu onun için? Her neyse. Sen ne istiyorsun bacım? Sen de bunu al. Sana vereceğimiz şey de yokmuş. Sen de bunu al kardeşim. Sen pizzayı al hadi, bir tane varmış. Burası boş. Buradan bir şey geldi. Aa, sen bunu al. Dede sen yardım. Dedeye yardım abi. Sahip çıkalım dedeye. Mumdan çıkmış yangın. Neyse. Ee, bunu hallettik. Bunu da hallettik. Şimdi burada bekleyen boşta insanlar var. Bakkala gönderelim abi. Sen nereye gideceksin? Sen git kendi evine git, gitmek istiyormuşsun. Sen, sen de git bakayım nereye gidiyorsan git. Sen kardeşim lokantaya gidiyorsun. Sen amcam spa. Amca yaşlandım bak oraya. Neyse. Ee, bunu da git abi. Tamam, spadan yaşlı te- amcamız ne istiyor? Amca bak. Ya bak limonlu çay içiyorsun, bir de bal sabunu istiyorsun ya. Ya sen bir evine gider misin kardeşim? Git git. Karınla vakit geçir, yürü. Tamam, onu hallettik abi. Buradan ne istiyorlar? Bu ne istiyormuş bakayım. Sen al al kardeşim, al dondurmayı sen seversin. Tamam, bunları da arkadaşlar göndermiş olduk. Şurada hediyem var mıdır? Yoktur. Şurada hediyeler vardı arkadaşlar. Şurası şöyle bize hediyeler bırakmış. Şunu da şu şekilde fotoğrafını bir almak istiyorum.
Şunları bir alalım. Haritalardır, odur budur. Hepsini aldık abi. Hamham açlıktan ölmüş kardeşim, al ya. Ayıp ediyorsun hamhamcım ya. Yani ye. Ye. Çamuru ye. Ne bileyim susamı ye. Her şeyi ye kardeşim. Tamam, bunu da hallettik arkadaşlar. Şimdi burada e, biliyorsunuz şunlar var. Bunları almayacağım. Dediğim gibi buradakiler bekliyor. Görevlerine bakalım. Abi çay. Abi bir dakika. Çay, tezgah. Tezgah açılış yapacağız. Kaç dakikan var? elli dört dakikan var. O yüzden okus pokus. Evet, elli dört dakikayı yok ettik ve çay tezgahını açtık arkadaşlar. elli dört dakika bekleyemeyeceğim. Videodayken bir saat beklenmez abi. Çay tezgahını açtım çünkü görevleri var bunun. Görevlerini halledeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun bu arada çay tezgahımız. Bakalım şundan çok lazım oluyor abi bana. Vallahi artık çay üretebileceğim çok şükür. Çok şükür çay üretebileceğim ama görev vardı. Görev neydi arkadaşlar P E S görevimizde? Çay tezgahıyla on beş ürün al. Tamam. Hızlı olanlar hangisi? otuz dakika, otuz dakika, yirmi dakika, kırk beş dakika. yirmi dakikadan şundan ürün alacağım ama limonum yok. Limon ana. Limon lan sen burada ne yapıyorsun? Arkadaşlar bir damlacık limon <laughs> şurada köşede saklanmış. Kardeşim benim, eyvallah. Limon, bir damlacık limon bize neler yaptıracak. Şimdi buradan arkadaşlar dört tane kullanabiliyormuşuz. Ee, çay tezgahını açsak mı? Elmasımız var. on dokuz elmasımız var. Bence bu çay tezgahını açalım arkadaşlar. Elmasım varken bunu harcayacağım ya. Şans yani şans ondan yana, elmas ondan yana geldi. O yüzden açılsın abi. dört tane yeri olsun. Şimdi bunlar hızlı bir şekilde olduğu için çay tezgahımızı açtık. Artık çaylarımızı yaptıracağız. Yani şunları arkadaşlar dükkanda artık atıyordum neredeyse yani çayları. Bir işime yaramıyor diye. Bu neymiş abi? Yardım istiyoruz. Yardım istiyoruz. Şunları o zaman hepsini alalım. Yardım isteyelim çünkü üzerinde iki üç tane kalmış. Boşuna beklemesin. Zaten oranın seviyesini yükselttiğimiz için bunları rahat bir şekilde toplayabileceğiz. Limon ağaçlarımız da, bunların hepsi limon galiba. Portakal ağaçlarımız var. Ee, şurayı yok etmişiz arkadaşlar. Şunu şöyle köşeye alalım abi. Gel kardeşim, portakallarını toparlayalım. Şöyle yardımını isteyelim senin. Şunların da yardımını isteyelim. Şöyle şöyle. Allah, bir tanesi kesiliyor galiba. Tamam, iki tane de kestik, gönderdik. Burada bir şey yapıldı diyor. Neymiş bu? Ver abi. Hmm. Abi şu çilekli dondurma ne ya? Çilekli lollipop. Neyse. Çilekli dondurmayı yapmayacağım. Yürü git sen. <laughs> Aslında üç K veriyor ama git kardeşim, istemiyorum seni. Tamam, burayı hallettik. Şurada çalılarımız var. Yok edelim abi. Yok ol kardeşim. Sen de yok ol. Tamamdır. Şimdi görevimiz vardı. Görevimiz tehlike. Kardeşim sen bir dakikada kalmış. Bunu halledebiliriz değil mi ya? Bir saat var. on beş, on beş, otuz. Tamam. Bunu her türlü halledeceğim. Allah'tan şey yapmışız arkadaşlar yani. Sağlam görevi seçmişiz. dört günü varmış. dört gün boyunca bunları yapacağız. Etkinlikte ne veriyor bize? Ulan o değil de bak burada karpuz gösteriyor ha. on iki tane karpuz gösteriyor arkadaşlar.
Ben her ihtimale karşı karpuz ekeceğim buraya diyeceğim ama ekelim. Yani yüksek. Aa, şaka ekim kalmamış benim. Karpuz ekmek istiyorum arkadaşlar. Yani o herkes de karpuz gösteriyordur ama ben her ihtimale karşı karpuz ekeceğim. Şöyle saati yüksek olan ürünlerden isteyecektir. Eminim. Domates, patates. Şöyle ekelim patatesinize. Ee, bence saati yükseklerden isteyecek arkadaşlar. O yüzden en yüksekleri şimdi seçeceğim. Hmm, soğan kesin ister. Başka çay tabii ki. Ee, dolma biber yirmi dört tane ekeceğiz. <laughs> Dolma biberim bitti. Ulan hepsini ektim bu arada. Arkadaşlar dolma biber lazım. Ee, brokoli isteyeceğini sanmıyorum. Üzüm isteyebilir. Üzüm genelde isteniyor bu tarz şeylerde. Ee, çarkıfelek meyvesi çok can alıcı bir şey gözüküyor. İsteyebilir. Nane, limon kabuğu isteyebilir. Badılcan, patlıcan isteyebilir abi. Tamam, ben isteyebilecek şeyleri koydum. Yani bunlar on saatte olacak ama yapacak bir şey yok. Bugün tarla yapamayacağız. X P kasamayacağız ama olsun. Şu görevi halledip en azından şey istiyorum ben. Ee, neredeydi? Şu genişletme izni istiyorum. Bu arada genişletme izni bende. Aha, burası açılıyormuş lan. Neresi açılıyor lan az önce? Ne oldu lan? Ben bir şeye tıkladım. Ne oldu öyle? Ha, şu ufacık yer açılıyormuş. E burada niye genişletme iz-, izni istemiyor? Buraları genişletme izni istemiyor muydu arkadaşlar? Buralar oğlum genişletme izni nereye istiyor bunlar? Ben genişletme izinleri nereden göreceğim? Her neyse. Genişletme iznimiz var. Ahanda. Büyük kutu. <laughs> Kutumda büyük hissediyorum aga. Dur bekle, şunu açalım. Evet, reklamı geçtim ve iki tane civata verdi arkadaşlar. Gayet güzel. Çünkü şuraya lazımdı. Buraya halletmiş olduk. İki tane oradan aldık. Unutmadan onu da tamamlayacağım. Şu an için tamamlama yapmayacağım. E, buraları aslında doldurmam gerekiyordu ama ben biraz doldurmuştum. Buralar bitsin abi. Şunları yapalım. Şundan üç tane alacağız. Vallahi güzel oldu bence bugünlük videomuz arkadaşlar. Şu hayvanlarımızı besleyelim. Ee, şurada gemimiz ne alemde? Şunu gemiye şunlardan yaptım. Şundan yapmıştım herhalde ya. Ama yapsın, şimdilik almayacağım arkadaşlar o ürünleri. Şunlardan yaptırmam lazım ama. Ee, neyse beklesin şimdilik. Çünkü şu görev geldiği için biraz sıkıntıya girdim ben açıkçası. Ee, buradan bir şey ister mi bunlar? Yani e, şunlardan topla falan ister mi acaba? Istakoz topla. Ne bileyim. Bunlardan istemez herhalde ya. Neyse, isterse de belki isteyebilir. Belki. Buraya da dokunmayacağım arkadaşlar o yüzden. Ee, otuz dokuz dakika sonra ne gidiyormuş? Şu gidiyormuş. Gitsin abi. Tamam. Bence arkadaşlar şu an için buralarda bir şey yapmama gerek yok. Bu hayvanları zaten besliyoruz. Şu, <laughs> şunları besleyelim diyeceğim ama. Şimdi bunları da beslemeyeceğim. Çünkü bunlardan da isteyebilir. Ben bu görevi çok Değişik bir görev arkadaşlar. O yüzden şunlardan da yaptıracağım ben. Yani biraz yemek yaptıracağım. Şu an e, koyun yünlerini yap, koyun şeylerini yaptırıyoruz. E, inek de yapsın. Şu yemleri de toparlamayacağım şimdi. Belki bunları besleme görevi gelebilir. Onlar da olabilir, bilmiyorum. Şunu toparlayalım, bu hızlı geliyor. Bu toparlanır, olur, halledilir. Şimdi şu an için benim beklediğim görev bu var arkadaşlar. Çay tezgahımızı da açtık, hayırlı uğurlu olsun. İlk çaylarımızı da yapıyoruz arkadaşlar. on üç dakika sonra ilk çayımız gelecek. Şuradan da föndü tezgahımız var. Föndü tezgahını da halledeceğiz. Evet, bence güzel bir video oldu arkadaşlar. Seviye atladık bugün de. Bu arada Çin e, Brav Çin <laughs> Çin biraz. Çin Hay Day videomu paylaştım arkadaşlar. Eğer izlemediyseniz onu bir izleyin. Çünkü Çin Hay Day daha farklı ve daha farklı özellikler var. O da arkadaşlar e, haftada bir video atabilirim ya da iki üç güne bir Çin videosu gelebilir. Onun da bilgisini vereyim. Unutmadan arkadaş ekleyelim. Şimdi on kişi arkadaş ekleyeceğiz. Şuradan ekleyelim arkadaşlar. Emir Besking, e, Kral Brawler Yunus Emir, Brawling G M on dört. Evet, arkadaş listem doldu. Ne yapıyoruz? Arkadaş siliyoruz. İki tane ekledik arkadaşlar. Bir yedi tane arkadaş silmem lazım. O yüzden kusura bakmayın. Bir ton arkadaşlık daveti var. Bak görüyorsunuz. Buradan arkadaşlar bir yedi kişi gidecek. Artık kim gidecek bilmiyorum. Şansınıza ee, şansınıza şunu atalım abi. bir iki. İlk, ilk çıkan kardeşim moderatör de, o yüzden <laughs> silmedim arkadaşlar. üç. Yani şansa moderatör geldi. dört beş altı yedi sekiz. Evet, sekiz kişi girdik. sekiz kişi çıkarttık arkadaşlar. Şimdi sekiz kişi gelecek. Hemen şuradan sekiz kişi seçelim yani. Yani dolana kadar seçeceğiz. Cihi Şoşayon, Cihi Aşoyon. Böyle bir şeymiş arkadaşlar. Bunu kabul ediyoruz. Mirze Cevcaki seni de kabul ediyorum. Umutcan seni de kabul ettim kardeşim. Joyful Kralisko kardeş seni de kabul ettim. Cold Real Efsanevi seni de kabul ettim. Necatik Patron seni de kabul ettim kardeşim. Doğu Gole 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 seni de kabul edeceğim kardeşim. Al, seni de kabul ettik. Şimdi dolana kadar kabul edeceğiz. Dolana ay dolana. Mega Arda seni de kabul ettim kardeşim. The Devote Grace Brose Sevelesi seni de kabul edeceğim. Ah, seni Devoto Brade Grace seni kabul edemedim kardeşim. Evet, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.